Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu kapaktaki aydınlatmalar, güneşlikteki bozuk olanlar var. Ben onu kendi imkanlarımla fikir yürüterek yaptım. Onu paylaşmak istiyorum. Özellikle bu sağ taraftakilerinki çalışmıyormuş. Kontağı kapattı şimdi çocuk da. Şimdi öncelikle şurası çıkıyor. Burada bir sigorta paneli var. Burada 5 amperlik olan, yani 5'lik olan sigorta. Önce onu kontrol ediyorsunuz patlak değilse. Patlaksa değiştiriyorsunuz. Ondan sonra ampullerinizi kontrol ediyorsunuz. Patlak mı değil mi? Şimdi şu kapağın, şu gördüğünüz şurası çıkıyor. İçinde metal parça var devreyi tamamlayan. Benim bunda yoktu. Ben iki tane ince tel kabloyla yaptım onu. Devreyi tamamladım. Şu an yanıyor ve çok da güzel oldu. Fikir olsun diye paylaşıyorum. Belki bozuk olanlar vardır. Benim gibi takıntılı olan vardır. Arabanın her yeri çalışsın, güzel olsun diye. Böyle kısa bir bilgilendirme videosu.